Günaydın, afiyet olsun öncelikle. Böyle güzel bir yaz sonu sabahında ben Büyükşehir Belediyesi'ne, Sayın Başkanımıza teşekkür ediyorum bu organizasyondan dolayı. Sayın Başkanım, değerli vekilim, çok kıymetli hazırun, kıymetli katılımcılar, kıymetli basın, hepinizi şahsım ve Sakarya Ticaret Sanayi Odası Yönetim Kurulu adına saygıyla selamlıyorum. Remzi konuşmasında fuarla ilgili bizleri bilgilendirdi ama ben inşallah başka fuarlarda olur kısmındayım. Biz yedi senedir bu yedincisi gayet başarıyla devam ediyor. Bundan sonra da devam edecek. Ama senede en az üç tane benzer organizasyonu bu şehre kazandırmamız lazım. Dün Büyükşehir Belediyesi'nin stratejik plan çalışmasının dış paydaş toplantısı vardı. Biz de oradaydık. Ee, Strateji Daire Başkanı Veysel Bey çok güzel bir anket hazırlamıştı. İki soruluk. Hepimize sordu. Sizler de oradaydınız. Hatırlarsanız e, en yoğun e, şehrin ne yöne gitmesi gerektiğinde, gerektiğiyle ilgili soruda en yoğun e, cevap ya da talep fuar, organizasyon, turizm e, konusunda geldi. Bu ve benzer fuar organizasyonları bu şehrin tanıtımında ve bu şehirde üretilen birçok şey, ürünün tanıtımında, satılmasında, pazarlanmasında fayda sağlayacaktır. Sayın Başkanım, bu toplantı bir milat olsun. Bakın kaç yıldır Remzi de söylüyor, bizler de söylüyoruz, sizin de e, söyleminiz de var. Bu iki üç fuar organizasyonun işini burada hep birlikte bir e, hedef olarak koyalım. Önümüzdeki sene hem Remzi'nin söylediği gibi bir e, outdoor, işte karavan, kamp, peyzaj vesaire ya da neyse adı, onu yapalım. Bir de daha önce senelerde çalıştığımız bir altyapısının elimizde olduğu büyük iş makineleri fuarı. Bunu da o bölgede organize edebiliriz. Çünkü bütün altyapı hazır. Oteller, işte e, Kuzey Marmara'ya ve işte Tem'e yakınlık vesaire. Dolayısıyla bu fırsatları değerlendirmek lazım. Ve bildiğim kadarıyla Türkiye'de bu bahsettiğim iki organizasyonda da çok büyük böyle devasa fuarlar, organizasyonlar yapılmıyor. Biz öncü olur ve o organizasyonları da tıpkı e, bu fuardaki gibi çok ileriye taşınırız, taşırız diye düşünüyorum. Ben katkı veren herkese e, Sakarya Ticaret Sanayi Odası Başkanı olarak teşekkür ediyorum. İnşallah fuar, fuara katılanların beklediği gibi geçer. Ticaretimiz artar, satışlarımız artar. Hayırlı uğurlu olsun. Tekrar hepinize hayırlı günler diliyorum.